Ee, ne olacak gerçekten Gazze'liler? Yani dünya ne diyecek? Daha ne kadar sessiz kalacak ee, iktidarlar, yönetimler? Toplum böyle değil çünkü yani gerçekten sokak e, siyasetin çok önünde gidiyor. Siyasetçinin de çok önünde gidiyor. Profesör Doktor Ahmet Uysal e, benimle birlikte İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi. E, İsrail Gazze'yi tamamen işgal edeceğim diyor. Da nasıl edecek? E, ne dersiniz hocam? Ne yaşıyoruz biz Allah aşkına?
Günaydın Hülya Hanım, evet, e, bütün seyircilerimiz.
Çok teşekkürler. Buyurun efendim.
E, tabii İsrail bir soykırım yapıyor ve bunu e, fi- e, fiilen yapıyordu. Şimdi resmileştirmek istiyor. Artık e, zaten Netanyahu'nun amacı Gazze'yi ele geçirmekti.
Hı hı.
Gazze şeridi Akdeniz sınırında önemli bir stratejik yere sahip. Artık Filistinlerden boşaltmak istiyor. Zaten yüz yıl önce, yüz küsür yıl önce gelip burayı işgal etmişlerdi.
Hı.
E, iki bin beşte e, burayı e, ortaya çıkan intifada dolayısıyla bırakmak zorunda kaldılar. iki bin altıda Hamas seçimleri kazanınca iki bin yedide burayı blokaja aldılar ve yirmi yıldır da burası bloka halinde. Yani açık hapishane gibi tam iş yani işgal edip böyle biraz kenara çekildiler ama tabii etrafını çevreleyince yine işgal e, var e, diyebiliriz. Yani işgal ve kuşatma beraber. Şimdi soykırım işte e, bakın bu hikayeleri yani onların kabinesinin, hükümetinin aldığı kararları e, iki yıldır dinliyoruz neredeyse. Çünkü hani e, işte rehineleri geri getireceklerdi, getiremediler. Hamas'ı bitireceklerdi, bitiremediler. E, oradaki insanları e, çıkaracaklardı, çıkaramadılar falan. E, aynı hikayeyi söylüyorlar ama bunu resmileştirmeleri bu bugün açısından çok önemli. Yani artık e, dünyanın gözüne baka baka sizin de dediğiniz gibi utanmadan insanlık onurunu, gururunu, hakları zaten gitti zaten ama hiçbir onuru, kanunu vesaireyi dikkate almadan büyük bir soykırım yaşanıyor dünyanın, dünyanın gözü önünde. Tabii dünya da buna seyirci kalıyor. Çok büyük bir e, bir, bir fecaat var ve bu bunu da resmileştirmiş oldu.
E böyle evet. Evet.
İsrail, yani Netanyahu e, özellikle bu aşırı sağ kendi hayatta kalmak için getirdiği, e, beslediği diyelim bu marjinal partilere de şey vermiş oldu. Yani ciddi bir prim vermiş oldu. Onların dediğine gelmiş oldu. Kendisi de radikal zaten. Netanyahu otuz yıldır bu aslında epey sol daha farklı görüşler vardı İsrail'de ama otuz yıldır bunu işleye işleye böyle radikal dinci diyebileceğimiz bir Yahudi e, fanatizmine teslim etti. Irkçı tabii aynı zamanda hani Arap vatandaşları var İsrail'de ama bir eşit vatandaş gibi e, yaşayamıyorlar. Vatandaş olmayanlar zaten e, ciddi e, problem içerisinde bu altmış yedi sonrasında işgal edilen yerlerdeki Batı Şeria ve Gazze'dekiler. Yani bunu adını koymuş oldu. Tabii e, tepkiler çok. Türkiye'de tepki gösterdi. Ee, insanlığın burada zaten tepki vermesi lazım. Böyle bir şey bu devirde nasıl yaşanır? Yani çoluk çocuk e, E, bir yandan baskı da artıyor. Yani İsrailler dünyanın her yerinde ister sanatçısı, ister futbolcusu, normal turisti artık her yerde yuhlanıyorlar. Bebek katili diye e, böyle e, ciddi bir tepki var İsrail olanlara ki bu da olması lazım. Çünkü e, evet,
Ahmet Hocam, tepki yetiyor mu? Yani mesela işte işgal planını onayladı falan hani e, Gazze'liler böyle güneye sürüleceği belirtiliyor. İşte milyonlarca Gazze'liden bahsediyoruz falan. Yani nereye gidecek? İşte çoluk çocuk, bebek, e, hamile kadınlar.
yetmiyor.
Ya şöyle bir şey yani hani dünyanın göz önünde oluyor ya bu. Böyle bizim hepimizin sığındığı tek bir umut cümlesi var. O umut cümlesi de şu. Ya tarih bir gün elbet hesap soracak yani. Hani e, Netanyahu'dan da o soykırımı yapan caniden de ama böyle ona sessiz kalan iktidarlardan da hesap soracak. Yani biz böyle bir umut cümlesine sarılmış durmuşuz. E, ama bu mu yani? E, bu, biz
Ya tabii bu kınama olmamalı. Yani kınamayla yetinilmemeli. Çünkü e, e, şimdi
hayır yani ne olacak? Ne, neyle karşılaşacağız gerçekten? Sizin öngörünüz nedir? E, ne dersiniz? Buyurun.
Ya benim öngörüm tabii burada ciddi bir fecaat var. Dünya sessiz, İslam dünyası sessiz, uluslararası kamuoyu çok sessiz.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de tabii uğraşıyor, elinden geleni yapıyor ama belki İslam dünyasını hareket ettirmek için daha fazla da uğraşması gerekir. Çünkü e, burada bir yani insanlık suçu var. Bunların çoğu da yani ben tarihi de meraklıyımdır bir yandan. Yani orada çok hepsi kardeşimiz insan olarak, Müslüman olarak ama yani çok Türk e, kökenli insanda kalmış.
Hı hı.
Biraz direnişlerinin de e, şeyi de ondandır. Yani biraz hani özgürlüğüne düşkün insanlardı Filistinler ve teslim olmuyorlar. Bu teslim olmayışlarını yok yok olmakla ödemek zorunda değiller. Yani hangi devirde bakın bütün e, medyanın gözü önünde yap, yaş- yani yaşıyoruz, görüyoruz bunları. E, bu tepkilerin maliyetinin artması lazım. Bir, İsrail bir kere kendi başına bir güç değil. Yani kendi belli güç verildiği için bir gücü var ama yani hem küçük hacmi hem etrafı çevrili olması bu ben, her zaman ben söylüyorum. Batı'nın buradaki karakolu gibi ama şımartılmış karakolu. Batı kendi yapmadığı kötü işleri de e, şeye yap, İsrail'e yaptırıyor. İsrail de hatta kötü. E, şimdi yeni bir formül çıkardılar. Kendi kötü işlerinde bu yeni e, bir, bir anlamda hani şebihalar vardı Esad rejiminin. Yeni bir şebiha türetip kendi katliamlarının daha fecisini de o şebihalara yaptırmak istiyor. Ben yönetmek istemiyorum diyor. Haberinizde vardı Netanyahu. Gazze'yi yalan söylüyor. Bir de ona da sözüne inanmak da mümkün değil. Çok böyle Trump bile yalanladı yani o kadar dostuyken işte açlık yok falan dedi. Biz e, şey yapmıyoruz. Trump dedi bunu e, bunu e, numarasını yapamazsınız. Yani böyle bir şeyin e, Yani kendi dostu yalanladı ve bir sürü yalanı zaten var ama yönetmek istediği açık, yok etmek, Filistinleri yok etmek istediği açık. Tabii tepki maliyeti artırmamız gerekiyor. Yani hem kamuoyu tepkileri, hem boykotlar, hem onu destekleyen ülkeler bakın yavaş yavaş geri vites yapmaya başladılar ama bu yeterli değil. Yani İngiltere'si, Fransa'sı, Amerika'sı, özellikle Amerika tabii Trump son derece destekliyor. Oraya baskıyı artırmak lazım. Yani Trump'la arası iyi olan e, ülkeler e, veya hani e, ters tarafından tabii Trump herkesi tehdit ediyor ama hani şu konuda işbirliği yapmayız, bu konuda e, başka en azından yani güzellikle vesaire şey olabilir. Tabii en büyük destekçisi Amerika ama e, orada da tepkiler var. Bakın şey gönderdi geçen hafta e, sosyal yardım e, bir e, kurumuna dedi ki İsrail'e destek olmayanlara, İsrail'e karşı olan yönetimlere biz e, felaket desteği vermeyeceğiz dedi. Ve bu e, Cumhuriyetçi Parti içerisinde çok büyük e, tantana kopardı. Çok büyük e, kavga kopar. Nasıl yani bir sosyal yardımı bile e, diyelim ki selde, felaketlerde e, onların bütçesini keserim dedi. E, ve hani her, tepkiler yükseliyor ama bu yeterli değil. Bir yandan tabii Gazze'liler ölüyor. Çok ciddi bir kıyım var, çok ciddi bir yokluk var.
E, dil de farklılaşıyor mesela gitgide dilin tonunda işte fundamentalist Netanyahu vurgusu mesela yani dışlarından da yani bu, bu dilin farklılaşması da önemli.
E, evet, evet.
Yani şimdi hani tabii
Söylem önemli. E, Haksızlığını yüzüne vurmak önemli Hülya Hanım. Yani sanki bakın burada şeyi kullanamadılar.
önemli tabii.
Bu son kabine toplantısı işgal diyemediler, kontrol dediler. Çünkü işgalin farklı yansımaları, farklı izdüşümleri olacak. Ona yanaşmadılar ama zaten fiili işgal yapmak e, istiyor. E, yani her her kelimenin, her baskının bir faydası, bir anlamı var. O yüzden hani ne olacak elimizden bir şey gelmiyor demeyelim. Baskı arttıkça bundan geri vites yapacaktır. İsrail halkı da bu işten çok yoruldu. İçeride de ciddi tepkiler var. İsrail halkı e, hep böyle bir savaş ortamında Netanyahu bu hani savaş değil seçim falan olmaz. Beni işte şey yaparsın ülke batar gibi bir söylemle ayakta tutuyor. Biraz da bu kriz e, olağanüstü hal durumu. Normalleşmek istemiyor ama bunun bedelini İsrailler de ödemeye başladı. Çünkü ekonomi felç, e, işte hep hazır dış yardımlarla ayakta kalıyor. İşte dış yardımlar bu dış destek o yüzden önemli. Yani ona İsrail'e destek olan, belki serumla hayatta tutan e, destekçilerine daha fazla tepki gösterilirse Avrupa ülkeleri özellikle Amerika, Batı ülkeleri, e, şirketler vesaire, kamuoyu, medyası bile yani e, artık insan içine çıkamaz hale gelmesi lazım İsrail'i savunanların içeride ve dışarıda. Bu oldukça tabii etki olacaktır ama bir yandan da süremiz çok az. Yani Gazze'de gerçekten her gün onlarca çocuk ölüyor, yaşlı, hasta vesaire demeden. Tabii bombalamalar bunları böyle ben şeye benzetiyorum. Yani bu Şeylerde, çöllerde, bu Afrika belgesellerinde falan hani sular azalınca sırtlanlar suyun başına e, başında bekleyip böyle e, orayı tuzak gibi kullan, kullanırlar. İsrail'de bu e, Amerikan yardımları e, tabii Birleşmiş Milletler'e izin vermediği için de Amerikan yardım şirketi var şimdi, vakfı dediler. Ama onun başına dikilmiş böyle insanları avlamak için. Yani o yemek dağıtılan yerleri, su dağıtılan yerleri böyle bir ölüm tuzağı olarak kullanmaya çalışıyor. Çok gayri çok gayri insani bir şey.
Ya ya bir de mesela görüntülere bakar mısınız? Yani her gün artık böyle hani açlıkla e, bir şekilde kıyım yapıyor. Yani böyle işte boş kaplar, böyle işte bir parça un götürebiliyorsa biri evine ve o görüntüleri izliyoruz.
Evet, yani yardımları.
İşte o, o günü kurtarmak, bir süreyi kurtarmak. Yani biz de böyle izlerken diyoruz ki evet o onu kaptı götürüyor yani. Hani bin şükür. Ya bu korkunç bir şey. Bu dünyanın gözü önünde. Peki size bir şey söyleyeceğim. Şimdi Gazze'nin e, işgal edileceği, Gazze'lilerin güneye sürüleceği belirtiyor. Milyonlarca Gazze'li var. Onlar nereye gidecek? Bir, tamamen haritayı da böyle göz önünde bulundura, bulunduralım.
Evet.
E, dünyanın buna ne dediği değil, Arap ülkelerinin ne diyecek olmasıyla ilgili birkaç şey bana söylerseniz önemli. Nereye gidecekler? Mısır'a mı? Ya Mısır bakıyorsunuz yani soykırım sürüyor. Yani bebeler katlediliyor. İsrail'le işte doğalgaz anlaşması imza attı. Milyar dolarlık yani hani yüz otuz milyar metreküp doğalgaz ihracında öngörüyormuş e, anlaşmada.
Evet.
Şimdi e, ne, ne konuşuyoruz o zaman biz diyoruz bir taraftan da. Yani hani Arap ülkeleri de ne diyecek, ne dersiniz? Bir tepki bekliyor musunuz?
Şimdi şablonu tabii şey, e, yani önce insani tarafından başlayayım. Bu insanların e, yardım toplamak için böyle e, yani hepimiz tabii e, biraz da sıhhatimize dikkat etmek için, kilo vermek için falan kalori hesaplıyoruz, değil mi? Bu insanlar aç kalmış ve o o kadar yani bir çuval e, yeme, yani yiyeceği bulmak için zaten kalorisinin çoğunu e, şey harcıyorlar. Yani öyle bir vahim durum var. Yani o insan e, kaptığı şeyin belki yarısı bile e, onu e, onu harcıyor yani o babası, çocuklar vesaire. Sadece e, o yemeğe erişmek için. Böyle bir tarafı da var. Çok e, insafsızca bir şey. Çünkü çok yoruluyorlar, çok mesafe gidiyorlar, su taşımak, yiyecek bulmak, o uzun yollar, itiş kakış falan zaten çok çok az bir şey. Böyle bir insani tarafı da çok vahim tabii. Tabii e, Orta Doğu e, Arap dünyasına gelirsek Osmanlı'dan sonra Arap dünyasını parçaladılar ve kukla yönetimler koydular veya zayıf yönetimler koydular ve ve zayıf yönetim, halkından kopuk yönetim tercih ediyorlar. O yüzden de demokrasi istemiyorlar Batı E, insan hakları ve demokrasi şarkıları çok söyler ama bize gelince aslında tam tersini yapıyor. Türkiye'de de bunun örneğini biliyoruz. Yani demokrasi istemeyen gruplara, darbelere vesairede e, her on yılda bir darbe yaptılar.
Tabii. Tabii. <clears throat>
Dolayısıyla zayıf yönetimlerde bunlara daha fazla taviz veriyor. Bunların dediğinden çıkmıyor. Bu gaz şeyiyle ilgili e, mübarek İsrail'e önce böyle yarışıyorlar. Bir Mısır buluyor, birkaç e, doğal gaz kuyusu açıyor. Sonra İsrail buluyordu. Mübarek onda bir fiyatına İsrail'e gaz satıyordu bir dönem. E, sonra İsrail buldu ve arttı şey tabii, e, yani gazı kendi halkın ihtiyacı varken İsrail'e satması ayrı, ucuz satması daha ayrı. E sonra İsrail daha fazla buldu ve dedi ki ben bunu nereye satacağım? Avrupa'ya satamam mesela, arada deniz var falan. E, ve Mısır'a sattı. Mısır'a piyasa fiyatından sattı. Yani aradaki dengesizliği görüyorsun Ba- e, ve bu, bu yönetimlerin tabii aciz olduğunu, zayıf oldukça daha da e, tavizkar olduğunu, daha da onların dediğinden çıkmadığını çok net görüyoruz. O yüzden de Türkiye ile ciddi problemleri var ama maalesef yani yirmi iki devlet oluşturulmuş e, Arap dünyasında. Her, her kafadan bir ses çıkıyor. Kimisi İsrail'e karşı, kimisi İran'ın yanında, kimisi Arabistan'ın yanında, kimisi bağımsız. Bir ortak ses çıkmıyor maalesef. E, bu bu Batı tasarımı tabii.
Ya İsrail'e İsrail'e ses çıkmıyor. Yani bırakın ortak sesi, İsrail'e ses yok. Yani hani e, tabii bu o yüzden diyorum yani tarih bu durumdan sadece ileride bakıldığında e, İsrail sorumlu olmayacak.
Evet. Bu bir tarafı sizin, evet.
Sessiz kalanlar da sorumlu olacak değil mi?
Tabii hepimiz sorumluyuz. Yani biz biz de hepimiz hepimiz yani biz de yani elimizden geleni yap, yapamadığımız için, göremediğimiz için, bir şey yapamadığımız için.
Yani herkes sorumlu olacak yani. Evet. Bu vebal hepimizin çünkü.
Allah ben hani Filistinlilerle de e, konuşuyorum. Yani bir bir yerde boynumuz bükük oluyor. Bir şey yapamadık. Böyle bir e, özür e, mahiyetinde konuşmak durumunda kalıyoruz. Gerçekten aciz kaldık yani böyle bir e, böyle bir Moğol istilası gibi bir e, bir şey var yani yirmi birinci yüzyılda. E, ve e, çok kötü yani, e, bunun açıklaması da yok. Bir de bunu insan hakları, evet.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Biz neyle karşılaşacağız? Şimdi bunu biliyoruz. Bu vebali hepimizin, yani küresel vicdan e, işte ne, ne olacak yani? Hani ne olacak yani küresel vicdan ne şekilde devreye girecek? İşte hepimiz konuşuyoruz. Barınacak yer yok işte, okulu yok, hastanesi yok, içme suyu yok, yemek yok, aç bırakılıyorlar artık, gıda yok, ilaç yok, hiçbir şey yok, yok, yok.
Yani şi- evet.
Şimdi milyonlarca ne olacak Gazze'li? Nereye gidecek?
Şimdi Gazze'liler zaten yüzde seksen beş yerinden edilmiş durumda.
Yani biz mesela ne yaşayacağız?
Değil mi? Yani biraz bir e, bir yere toplansalar, bir çadır kursalar orayı bombalıyor İsrail.
Tamam.
Gazze'liler maalesef ölüyor ve insanlık buna sessiz. Ama İsrail bence uluslararası tepkilerden dünden bugüne olan fark şu.
E, yani artan tepkiler üzerine Trump'a da ciddi baskı var ve Trump diyor ki artık bu, bu işi bitireceksen bitir. Sana belki üç beş gün daha süre, bu işi e, artık uzatma diye. İsrail kabinesi de o yüzden uzun bir toplantı yaparak artık bu işi daha fazla uzatmadan, İsrail'in de bu işten zarar gördüğünü onlar da biliyorlar ve e, bu işi bitirmeye çalışacak. Bu o da tabii yaptığı katliamlara devam ederken içeri girip askeri bir önlemle bu işi e, çözmeye çalışacak. Yani tankla, topuyla vesaireyle. E, orada da ne çıkacağı belli değil. Şu anda Hamas e, çok bunu e, eski e, Amerikan Dışişleri Bakanı da söylemişti biliyorsunuz. E, Blinken e, demişti ki Hamas'ın bu kadar e, adam toplayabileceğini düşünmemiştik. Direniş göstereceğini düşünmemiştik, hesaplayamamıştık diye.
<clears throat>
Şimdi içeri girmeye çalışacak ve e, içeride e, bunları sürmeye çalışacak. Tabii sürmek istediği yer Mısır. Sina'da epeydir zaten Sina'yı boşaltıyorlar. Sina'da bir yer hazırlıyorlar ama Mısır'da e, bu işten e, çok hoşnut değil ama e, şey yaparsa, çok baskı olursa, insani dram vesaire açabilir şeyi. Ama açılmaması yönünde ciddi bir dra- şey var, direnç var.
Ya inanılmaz e, bir o, o- tabii baskı var.
E, e, ve e, evet, bunu eğer e, gir, girdiği şey.
Mısır'ın eli de ortada yani hani ekonomik olarak da yani.
Evet Hülya Hanım. Yani aynı hikayeyi tekrarlamaya çalışıyor. Yani böyle bir e, döner dö- bozuk plak gibi aynı yere dönüyor Netanyahu ve diyor ki biz e, yani burayı Hamas'ı bitireceğiz. Hamas'ı kaç yıldır bitirmeye çalışıyorsun, bitiremedin. E, şimdi artık her- herhalde girmek zorunda kalacak. Böyle bir daha deneyecek ama girdiğinde de kayıplar veriyor. Bu kayıplar tabii siyasi maliyeti var, askeri insani maliyeti var. Yahudinin canı tatlıdır. O yüzden de hani oradan öbür taraftan bin kişi ölse bir şey olmaz diye düşünüyorlar ama e, kendilerinden üç beş kişi olunca da bayağı bir e, infial oluşuyor. E, onların hepsi göreceğiz ama bence şu anda bir e, artık bir hızlandırma sürecine, bu soykırımı hızlandırma sürecine girildiğini düşünüyorum ben. E, İsrail ordusu Gazze'ye böyle bütün gücüyle yüklenerek oradan e, ya çıkarmaya çalışacak. Ölen yani öldürdükleri vesaire hiç kimseye artık.
<clears throat>
Yani bu son bir çırpınış gibi. İnşallah burada başarısız olursa da artık mecburen Netanyahu.
Şimdi Donald Trump konuşuyor da yani Donald Trump konuşurken yani böyle hani konuşmaları böyle inişli çıkışlı, böyle pe- çeperi bir genişletiyor bir daraltıyor falan ama e, yani sonuçta böyle o yeşil ışık yakmasa, yani arka planda böyle bir hikaye kurgulamasalar e, bu açıklamalarda öyle kolay kolay olmaz. Belli ki yeşil ışık yakmış. İşte bir taraftan yardımlar yapmaya çalışacaklar. Göz boyama anlamında söylüyorum. Bir diğer taraftan da işte sürülecek e, Gazze'liler. İşte e, biz de böyle yaşayacağız yani bunu göreceğiz, tepki vereceğiz E, ama böyle kalacak. Yani galiba çok.
Ya geçen mesela Hülya Hanım şey vardı. B B C'nin e, Reklam gibi oldu bir yandan ama e, o yardım dağıtımlarını reklam yapmak için uçağa aldılar. Ama dediler sakın aşağıya çekmeyin. Yani e, kendileri bile biliyorlar o kadar büyük bir yıkım yaptıklarını ve hani e, yardımları çekin, havadan atıyorlar böyle, nereye düştüğü belli değil. Denize mi düşüyor, e, karaya mı düşüyor, çamura batağa mı düşüyor belli değil veya düştüğünde patlıyor mu? Böyle biraz onur kırıcı da bir şey. Hadi neyse yardım yaptık, yaptınız diyelim. Yardım reklamını yaptırıyorlar ama aşağıya sakın çekmeyin, pencereden e, görüntü almayın falan diye de ciddi ciddi uyardı. Bunu kendi e, dost gazetecileri bile artık itiraf ediyor ve itirazlar e, tükendi. Yani e, Gazze'lilerin de tabii, tabii artık e, çok e, sabrı tükendi ama uluslararası kamu, kamu tabii.
Size bir şey soracağım son olarak hocam. Böyle Arap Birliği, işte İslam İşbirliği Teşkilatı ve toplantılar olur. İşte böyle e, gazeteci arkadaşlarımız toplantılardan e, bildirirler. Kimlerin katıldığı, çıkan deklarasyon falan. Yani böyle biz onun üzerine yayınlar kurarız. Ya o zaman Arap Birliği, işte İslam İşbirliği Teşkilatı falan. Yani bunların hepsini alalım, böyle bir rafa kaldıralım. O tozlu raflarda yerlerini alsınlar der misiniz?
Değil. Bu kurumlar yani e, bu kurumlar kendi üyelerinin ve işte liderlerinin, ülkelerinin gücüyle alakalıdır, iradesiyle alakalıdır.
Artık bu saatten sonra.
İslam İşbirliği Teşkilatı da isterse yani birkaç öncülük yapacak ülke olsa, Türkiye yapmaya çalışıyor ama e, biraz daha bence gayret tek başına ama mesela e, yok ama hani yine de daha fazla biraz da belki şey yapmak lazım.
Türkiye tek başına ne yapabilir? Türkiye elinden geleni yapıyor zaten tabii.
Yani yan çizenleri ifşa etmek lazım. Çünkü e, bakın İsrail'le normalleşmek için anlaşan Arap ülkeleri vardı. Şimdi bu artan kamu e, ya böyle aç yani şey gösterme yok göz yok hani adını söyleyip bak bakın biz şöyle bir karar almak istedik.
İfşa derken hocam, ifşa derken ortada zaten hepsi.
İsrail'e bütün İslam ülkeleri yaptırım yapmak istediler ama e, şu ülkeler e, şey yaptı, çekinceye bıraktı. Onlar zor durumda kalır. Yani kamuoyu baskısı Batı'da bile bu kadar yüksekken hani diyelim ki e, elli e, İslam e, İşbirliği'ndeki ülkelerin yüzde sekseni diyelim ki veya doksanı e, boykot kararı aldı. Her türlü hava sahasını kapatsalar bakın. Yani İsrail e, hiçbir İslam ülkesi üzerinden sivil uçaklar dahil geçemese bunu her ülkenin kendi hakkı vardır. Bunu zaten mesela şeyde gördük. Suriye ile diyelim ilişkilerimiz bozuk olduğunu biz onlara kapattık, onlar bize kapattı. Bunu ülkeler yapabilir. Ve dese ki uça- İsrail uçakları veya İsrail'e giden uçakların hiçbirine biz izin vermiyoruz. İsrail diz çöker. E, Yani bunları almak çok zor değil aslında ama e, ikna ve daha e, baskı gerekir ve biraz da biz yani kibar hani şey yapan e, yan çizenleri veya Bu, bu işe yanaşmayanları da e, çok fazla göze batırmamak için ilişkilerimiz iyi olsun diye e, şey yapmıyoruz belki ama yapmak lazım.
Peki.
Çünkü gerçekten bir insanlık dramı. Bu da şu olacak, yani Gazze'yi bitirirlerse büyük bir örnek teşkil edecek. Yani bundan sonra e, kaba kuvvet ve yapanın yanına kar kaldığı bir model oluşacak.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bunu istemeyiz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kimse istemez. Ben teşekkür ederim.
E, dram değil, dram demeyelim. Dram çok romantik kaçıyor yani. Soykırım yani bu net artık yani göz önünde dünyanın. Çok teşekkür ederim Profesör Doktor Ahmet Uysal, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi. Sağ olun efendim. Buse'ye gidelim.
İyi yayınlar.
Bugün önemli bir gün ayrıca çünkü Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu bugün saat